Mecliste biliyorsunuz Kastamonu Belediye Meclisi'nde geride bıraktığımız günlerde bir dolmuş tartışması yaşanmıştı. E, kredi kartı kullanmak isteyenlerden elli kuruş komisyon alınması noktasında. Tabii kredi kartı ile e, dol, dolum noktasında komisyon alınmıyor. Ancak dolmuşa bindiğinizde kredi kartını kullandığınızda orada elli kuruş bir komisyon bedeli alınıyor ve buna da Milliyetçi Hareket Partili meclis üyesi e, tepki göstermişti bu gelişmeye.
Mehmet Cevat.
Mehmet Cevat Uyanık vatandaşa yansıtılmasının doğru olmadığını belediye meclisi toplantısında açıklamıştı. Ve bununla başlayan tartışmalar devam ediyor. Bu noktada tabii ben de e, Kastamonu Belediye Başkanı Galip Vidinlioğlu ile bir telefon görüşmesi dün itibariyle yaptım. Bu noktada bir değişimin söz konusu olduğunu mu kendisine sordum. Hayır dedi. E, şu anda böyle bir değişim söz konusu değil. Aynen ücret almaya devam edilecek dedi. Ancak dedi bununla ilgili çok detaylı, çok geniş bir açıklamayı belediye meclisi toplantısında yapacağım dedi. E, bu cümleyi kurunca da tabii tüm dikkatler belediye meclisi toplantısına çevrilmiş oldu. Belediye meclisi toplantısında acaba belediye başkanı bu konuda neler söyleyecek? elli kuruş komisyon ücreti alınmasıyla ilgili. Sevgili Erhan Veren.
Ya biz bu konuyu geçen hafta pazartesi günü belediye meclis toplantısından önce bu konuyu işlemiştik.
Evet.
Yani bu olayın aslında yanlış olduğunu aktarmıştık.
Yani dolmuş kartlarını yenilerken
Evet. Bile alınan ücretin
evet
Alınan ücret.
yanlışlığından bahsetmiştik.
yanlış. Evet.
Özellikle bu kredi kartlarında bu komisyon alınması yanlış olduğunu bahsetmiştik. Ancak bir gün sonra bizim programdan bir gün sonra belediye meclis toplantısında belediye başkanı böyle bir uygulamanın doğru olduğundan bahsetmişti.
Belediye meclisi toplantısında.
Ancak M H P'li belediye meclis üyesi işte Uyanık e, bu konunun yanlış olduğunu, hani e, doğru olmadığından bahsetmişti.
Evet.
Ya neden doğru değil biliyor musunuz? Ben hayatımızdan bir örnek vereceğim. Aslında e, belediye meclis üyesinin anlatmak istediği de bu. Şimdi e, bir tane bardak alıyoruz. Gidip marketten bardak alıyoruz. Bunun üzerine etiket yazıyor ki diyor ki otuz lira. Biz kasaya gidiyoruz. Nakit ödediğimiz zaman da otuz lira veriyoruz.
Veriyoruz kredi kartını.
Kredi kartıyla ödediğimiz zaman da otuz lira veriyoruz. Market sahibi size şunu diyor mu? Bu bardağı kredi kartını alırsan otuz bir lira ödemen lazım, otuz iki lira ödemen lazım diye bir teklif sunuyor mu? Hayır. Böyle bir şey olamaz. Zaten e, belediye meclis üyesinde ifade etmiş olduğu şey şu. Kişi diyor bankalarla anlaşırken diyor zaten diyor bunu diyor hani göze alarak diyor yani bir anlaşma yapar diyor. Yani bir komisyon anlaşması yapar diyor. Bunu göze alarak diyor bunu yapar diyor. Ha ben bu, bu parayı bir an önce elime geçsin istiyorsam diyor. Hani bu para benim hesabıma bir gün sonra geçsin istiyorsam o komisyonu düşer geçer. Hayır. Yok ben bu parayı tam almak istiyorum derse de gününü bekler, gününde alır diye bir şey var.
Evet.
Zaten bu böyle bir anlaşmadır. Hani kredi kartına ben ekstradan keyfi bir şekilde uygulama yapayım gerekmez. Bir de şöyle bir şey var. Böyle bir olay şimdi belediye meclisinde nasıl dolmuş fiyatları belediye meclisinde belirleniyor değil mi? yedi buçuk lira.
Evet.
Bu işin komisyon alınma kararı nerede belirleniyor? Normalde belediye meclisinde belirlenmesi lazım. Bunun da bir kararının çıkıyor olması lazım. O zaman belediye meclisi şunu diyecek. Bir karar çıkartacak. Diyecek ki dolmuş ücretleri tam fiyat yedi buçuk lira. Kredi kartı kullanımında sekiz lira değil meclis kararı çıkartması lazım. Benim benim hayır benim şahsi görüşüm bu.
İyi de
Ama hiç ortada bir karar olmadan eğer böyle bir uygulama yapıyorsanız kendi hani keyfi olaraktan hani ben işte sekiz liraymış işte yok karttan sekiz buçuk bu olayı yapamam. Yani böyle bir şey hani bence hukuken de hani e, sorgulanması gereklidir diye düşünüyorum.
evet.
Yarın işte hani detaylı bir açıklama yapacağını söylendi. Yani bilmiyorum açıklamanın içerikleri ne olur ama benim hani kendi kişisel hani kanaatim, görüşüm bu işin hani bu şekilde olmaması gerektiği.
Kesinlikle öyle. Ee, eğer bittiyse.
Hı hı.
Dediğim gibi kredi kartıyla alışveriş yaparken nasıl ki komisyon vermiyor isek, e, burada dolmuşçular şunu yapsaydı ben bunu anlardım. Bizde kart geçerli değil kardeşim. Bizim kartımızı alacaksın, bunu da kullanacaksın.
O da değil, evet. Evet.
Ama o kartı da her yıl para almayacaksın.
Kartı, kartı zaten al, yani bu da hukuki değil.
Çünkü kart değişmiyor.
Kart, kart değişmiyor, süre uzatıyorlar.
Kartı bir güncelleme yapılıyor. Kaç lira, ne kadardı? yirmi yirmi iki lira, yirmi iki lira, yirmi iki buçuk lira bir ücret.
yirmi lira. yirmi iki lira.
Şimdi ve şöyle bir şey var. Şimdi Galip Bey tamam savunuyor, elli kuruş çok az gibi gelebilir bir belediye başkanı için. Ama şöyle bir şey var. Yüzde üçü yani yedi, yedi, elli kuruşun elli kuruş diyor.
İşte onu diyecektim, aklıma o geldi.
Kaç kuruş ediyor?
Ben şöyle onu şöyle söyleyeyim. Ya ben şimdi ticaretten çok anlamam. Hani kredi kartım falan da yok ama ben bunu bilen birkaç tane hani esnaf abilerimize falan sordum.
otuz kuruş falan diyor.
Dediler ki yani kart komisyonu dedikleri olay yüzde üç dediler.
Evet.
Bakın yüzde üç.
Yüzde üç.
Şimdi yedi buçuk liranın yüzde üçü komisyon, hani kart komisyonu diyorlar. Hemen bir hesap yapıyorsun. yedi liranın işte yüzde onu yedi buçuk, yedi, yetmiş beş kuruş. İşte onun yarısı yani yirmi kuruş yok. Bak yirmi kuruş yok aslında hani komisyon.
Evet evet.
Ama elli kuruş komisyon alıyorsanız o zaman gizli zam var bu işin içerisinde.
Gizli zam var işte.
O zaman dolmuş ücreti otomatik olarak yedi buçuk değil de yedi seksene çıkmış oluyor.
Aynen öyle. E ben
Yani düzgün komisyon da alınmıyor yani. Hani o zaman madem komisyon işletiyorsun o zaman diyeceksin ki yedi lira yetmiş kuruş de. Hadi alsınlar on kuruşu.
evet. Tabii alsınlar.
Bana da para üstünü versin otuz kuruşu.
Ya da karttan geçsin. Böyle bir uygulamayı savunması, yani Galip Bey belki bilmeyerek o zaman savundu. Sonrasında Erkan Bey dedi görüştük, bundan geri dönüş olmayacak demiş. Bilmiyorum gerekçesi ne olacak, gerekçeleri ne olacak. Ama orada belediye meclis üyesi Mehmet Cevat Uyanık E, ticaretle de iştigal eden genç girişimci bir arkadaşımız. Çok da güzel itiraz etti. Yani bu aslında e, birbirleriyle tartışma gibi değil. Mevzu tartışılması gereken bir konunun gündeme gelmesi. elli kuruşu komisyon olarak eğer ki tamam şöyle yapalım. Dolmuşçulardan marketler ve akaryakıt istasyonları kart geçerken yüzde üç komisyonla alsın. Bakalım mazot alacaklar mı? Ne kadar hoplayacaklar ya da.
Kesin.
Şimdi böyle komisyon uygulayacağız. Yani elli kuruş zam yapmak, elli kuruş daha zam yapmak oluyor bu. Benim kart almadım ben. Karta para vermek istemiyorum. Bu firmanın da bankalarla anlaşması var, kredi kartı kullanabilirsin diyor. Bunu ilan etmiş.
Evet.
Ben de kartımı kullanıyorum. Temassız kartım var. Hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum. Kartımda para var. Dokunduruyorum. Ha, sen benim kartımı almadıysan bu da senin cezan olsun. Senden her dolmuşa binişinde elli kuruş alacağım.
Evet.
Kart alırsan da o alamadığın elli kuruşu kart alırsan da her sene senden yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç neyse artık kart yenileme, yani kart güncelleme parası diye yine para alacağım.
Evet.
Ve bunu savunacağız burada.
Evet. Neler olacak takip edeceğiz. Tabii dolmuş komisyonuna, e, komisyon bedeline e, sert bir tepki de Cumhuriyet Halk Partisi'nden geldi. E, Merkez İlçe Başkanı İlke Karabacak duruma tepki gösterdi. Kastamonu halkının iradesini temsil eden yöneticilerin bu sorumsuzluğu üzücü ve endişe vericidir. Belediye yönetiminin haberi var ise Kastamonu Belediye Meclisi'nin kararı olmadan kredi kartı ile yapılan ödemelerden komisyon alınması suçtur. İdari ve hukuki yaptırım gerektirir şeklinde C H P'den de bir tepki gelmiş oldu. Yorumlar devam ediyor. Fikri Karslı, dolmuşçular akaryakıt fiyatları düştü, indirim nerede demiş. Bir de bu tarafı var.
Aslında bu dördüncü zam oldu.
Akaryakıt fiyatları artarken dolmuş fiyatları artıyor.
Bir yılda dördüncü zam oldu bu.
Ama düşünce de dolmuş fiyatında düşme olmuyor, indirim olmuyor.
Ya hadi bunu anlıyorum. Hani asgari ücrete zam geldi. Birçoğu şoför çalıştırıyor falan.
Yani hiçbir zaman için belirlenen fiyat asla geri gelmez de hani.
Hadi. Bir de bir de evet bir de yukarı çıktıysa aşağıya inmez. Çok böyle gerçekten de eski fiyatlara falan inmesi lazım. Eski refah düzeyine gelmesi lazım ki dolmuşçularda yine bu olmaz. Yani bu fiyat geri gelmez. Niye gelmez? Çünkü tek tabancalar.
Aynen.
Yani re, rakipleri yok. Diğer ürünlerde yani eğer refah düzeyi eskiye dönsün, aldığımız ürünlerin hepsini eski fiyatlardan alırız.
Akaryakıt fiyatlarının gerekçe gösterilmesi yanlış o zaman. Anladığım kadarıyla.
Ya gösterilir. Neden gösterilir?
Zam, zam
Tekrardan zam yapılmaz.
Evet.
Mesela akaryakıt fiyatları düştü. Biraz daha elimiz rahatladı. Hiç olmadı şu elli kuruşun peşine düşürmez mesela böyle bir nokta.
düşmeyelim denir. Ya da şu kart bedellerinin peşine düşülmesi.
Düşmemesi lazım, evet.
Ha, bunların peşine düşürmez yani.
Ama bunlar da maalesef oluyor. Evet, hayırlısı diyelim. Dolmuşlarla ilgili bakalım önümüzdeki süreçte hizmet kalitesinde artırılması noktasında beklentiler çok. Onu da ifade edelim. O noktada da inşallah önümüzdeki günlerde gelişmeler olur diyelim.
Evet.